Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle bu Ramazanımızı hakkımızda hayırlı ve mübarek eylesin. Allah Azze ve Celle şu güzel iftar vaktimizi hakkımızda hayırlı ve mübarek eylesin. Bu Ramazan'ı en değerli şekilde geçirebilmeyi, bu Ramazan'ı en güzel şekilde yaşayabilmeyi, bu Ramazan'ı en güzel şekilde hayatımıza koyabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Artık 6. gündeyiz iftarda. 6. günde siz değerli gönüldaşlarımla beraber olmanın mutluluğunu, beraber olmanın hazzını yaşıyoruz. Bu mutluluğu ve hazzı yaşatan Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun temennisiyle bugünkü iftarımızdaki bu güzel vaazımıza, sohbetimize başlıyoruz. Allah Azze ve Celle hayatın her alanında, insan için hayatın her alanında iyilikler, güzellikler yaratmıştır. Bu iyilikler, güzelliklerle beraber hayatımızı en güzel şekilde de dizayn etmiştir. Onun için değerli gönüldaşlarım, bugün size çok böyle bereketli, çok değerli bir sureyi söyleyeceğim. Bu iftar vakti. Çok basit, çok kolay. Ya gerçekten basit ve kolay. Ya şimdi diyebilirsin ya Mehmet Hoca sen de amma basitleştiriyorsun olayları. Ya değil, gerçekten basit ve kolay. Yani bu kadar basit ve kolay bir şey yaptığınız zaman Allah'ın izniyle kazanan tarafta olacaksınız. Ben sizin kazanmanızı istiyorum ya. Allah'ın cenneti de geniş, Allah'ın dünyası da geniş. Geniş ya. Gelin hep birlikte dünyada da rahat yaşayalım. Gelin ahirette de hep birlikte cennete gidelim ya. Bundan daha güzel bir temenni olabilir mi? Ben sizi seviyorum ve ben böyle düşünüyorum, böyle ortaya koyuyorum ve bunun da doğru olduğuna inanıyorum, iman ediyorum. Onun için değerli gönüldaşlarım, gelin hep birlikte Allah'a gerçek manada inananlardan olalım. Kim Allah'tan ne istiyorsa Allah Azze ve Celle ona nasip eder zaten. Nasip etmiyorsa da bir sıkıntı var demektir. Niye? Allah Azze ve Celle değerli gönüldaşlarım bizi bizden daha iyi biliyor. İleride başımıza ne gelecek onu da biliyor. Geçmişte başımıza ne geldi onu da hatırlıyor. Allah Azze ve Celle'den biz her istediğimizi bize verse belki de biz kahrolacağız, mahvolacağız. Mesela kızıyoruz oğlumuza, Allah senin belanı versin diyoruz. Allah bir bela verse de ayağı kırılsa kim üzülecek? Ona beddua eden annesi, babası, kardeşi edecek. Üzülecek. Değil mi? Düşünsenize bir iki tane eş, kadın ve koca dövüşüyorlar. Biri birine Allah belanı versin, boynun altında kalsın dediğini diyor ya orada. Dediği zaman Allah o anda onun duasını kabul etse de Adamın boynu altında kalsa, yani ölse, kim üzülecek bunda? O kadın üzülecek. Kim üzülecek? Onun adamın ailesi üzülecek. Başka kim üzülecek? Ben üzülecek halim yok. Sizin üzülecek haliniz yok. Aa, başınız sağ olsun, geçmiş olsun diye bir şeyin içinden çıkacaksınız ya. Bu böyle. Değerli gönüldaşlarım. Ha. Onun için hayırlı olanlarını Allah Azze ve Celle bize nasip ediyor. İşte bugün hayırlı ve bereketli dualarınızın kabul olması için ne yapacağız? Aha, bugün ne yapıyoruz değerli gönüldaşlarım? İftar vaktinde, 6. günümüzde, iftar vaktimizde Mevla ile beraberiz. Ne yapıyoruz? Bugün yatsı namazına kadar, yani iftar vaktinde Fatiha suresi okuyoruz değerli gönüldaşlarım. Fatiha suresi her derde devadır. Fatiha suresi bütün dertlere karşı şifadır. Fatiha suresi maddi manevi zehirden kurtulmak için şifadır. Fatiha'yı kim okursa şerlerden emin olur. Bugün Allah nasip ederse Fatiha suresini herkes biliyor. Neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bu kadar işte. 41 defa okuyacağız. Ya 40 olmaz mı? Olur. Ama 41 defa okuyacağız. İftar vaktinde. Yemek yaparken okuyun. Çalışırken okuyun. İşte otururken okuyun. Yürürken okuyun. Otobüsteyken okuyun. Bir yerde bir işle meşgul oluyorken okuyun. Kadınsa oku, erkekse oku, kızsa oku, çocuksa oku, büyükse oku, yaşlıysa oku, gençse oku, fark etmez oku. Yeter ki oku, okumaya devam et. Yeter ki oku. Değerli gönüldaşlarım, yeter ki oku. Okumaya da devam et. Fatiha suresi 41 defa kim okursa, dediğim gibi değerli gönüldaşlarım, Fatiha suresi derde devadır. Ne derdim var mesela? Hocam kaynanamdan illallah ettim. İllallah ettim. Anam ağladı. Ha? 41 defa Fatiha suresini okuyacaksın. Sen haklıysan eğer muhakkak o kaynana sana iyi olmaya başlayacaktır. Hocam kocamdan illallah ettim, anam ağladı. 30 senedir anam ağladı. Yok mu bir duası? Var. İftar vaktinde 41 tane Fatiha suresi okuyacaksın. Eğer haklıysan kocan sana iyi davranmaya başlayacak. İşte hocam Bir gelinim var. Aha dili papuç. Bir papuç papuç. Bildiğim papuç. Yılan yılan. Zehir akıtıyor. Oğlumla aramızı açtı. Aileyle aramızı açtı. Herkesle aramızı açtı. O gelin eve geldiği dakikadan beri bir rahat yüzü görmedik. Var mı bunun bir yapılacak bir şey? Var. İftar vaktinde 41 tane Fatiha suresi okuyacaksın. Allah'ım şu gelinin dilinden bizi kurtar diye duanı edeceksin. O gelin artık yılan dediğin o gelin, dili papuç olan o gelin artık sana öyle kötü şeyler yapmayacak. Yapmayacak. Yapmayacak yani. Fatiha suresinin birçok derde devası vardır. Ben sadece birkaç tanesini söylüyorum. İftar vaktinde yaptığınız zaman bu duaya icabet olma olasılığı daha yüksektir. Onun için anlatıyorum size. Siz de biliyorsunuz bunları. Ama iftar vaktinde nasıl bir güzellik olduğunu, iftar vaktinde nasıl dualara icabet edildiğini anlamanız için bunu bir daha söylüyorum. Değerli gönüldaşlarım, size kimse bunları anlatmaz belki. Belki anlatmaz, belki biliyorsunuzdur, bilemem. Ama iftar vaktine ne yapacaksınız? 41 tane Fatiha suresi okuyacaksınız. Efendim, hocam neye elimi atsam kırıyor be? Hocam neye elimi atsam kırıyor? Kur'an-ı Kerim okumaya başlıyorum. Yahu Kur'an-ı Kerim elimden düşüp parçalandı. İşte hocam bu ses hoparlörü, bunu elime aldım, elimden düştü, kırıldı. Ya hocam bildiğin ayaklı belayım haşa. Var mı bunun bir çaresi? Var. İftar vaktinde 41 tane Fatiha suresi okuyacaksın ve duanı edeceksin. Allah'ım benim üzerimdeki bu belayı kaldır diye duanı edeceksin. Ama halis bir niyetle edeceksin. Bak bu çok önemli. Halis bir niyetle edeceksin. Halis bir niyet etmezsen sıkıntı olur. Bilgine. Allah Azze ve Celle'nin izniyle duana icabet olunacaktır diyorum. Sizi Allah'a emanet ederken hayırlı iftarlar diliyorum. İftarınız mübarek olsun. İftarınız hayırlara vesile olsun. Dualarınız kabul olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Her şeyden önemlisi, Allah Azze ve Celle bizi korusun. Allah'a emanet olun.